Merhaba arkadaşlar. Ee, beraber direnç nokta net'ten e, sipariş etmiş olduğumuz e, joystickleri e, breadboard'uma taktım. E, sabah e, potansiyometreler anlatmıştım. dört ayrı potansiyometre. E, burada bir tane joystick'in içerisinde iki tane potansiyometre var arkadaşlar. E, şu anda e, ben kodu aynen yükledim. E, sabahki kodu zaten az sonra göstereceğim size ekranımda. E, burada Arduino'nun üzerine bir tane e, X B koydum. E, bu X B bizim N R F'in yerine koydum. Yani kablosuz göstereceğim size kanal sinyallerini. E, bu hafta içi bu N R F'i e, biliyorsunuz N R F e, şeylerini sipariş etmiştik. Bu N R F'in e, sekiz liralık olanı. Bu da bizim N R F yirmi dört L sıfır bir artı P A modülü. E, bunlar üzerine kod değişmeyecek. Yani iki modülde aynı şey. E, sadece e, range'leri değişiyor, güçleri değişiyor. E, onun üzerinden R F yirmi dört nokta H kütüphanesini ekleyerek işte N R F, e, N R F üzerinden yani kablosuz e, iletişimi çözmeye çalışacağız bu hafta içi. Şimdilik e, X B ile yapacağım. X B biraz daha pahalı bir şey. Şöyle hemen size ekranımda gösterirsem, eğer mesela Robotistan'a giderseniz kablosuz haberleşmede X B'ler aslında e, R F'in içerisine dahil ama artık kendileri ayrı bir e, grup olmuşlar. Bendeki şu görmüş olduğunuz e, X B ise mesela dört yüz altmış T L ile e, iki yüz doksan üç T L arasında bir fiyatı var. Hangisine dahil bilmiyorum. E, ama şöyle geri dönecek olursak e, mesela kablosuz haberleşmede e, X B'lerde de R F'e gidecek olursak bizim sipariş etmiş olduğumuz N R F mesela e, normalde antensizi yedi kırk dört, e, bunun antenlisi var. P A modülü buralarda bir yerde. Siz de sipariş ettiniz zaten. E, direnç nokta net'ten yirmi iki T L bir fiyatı vardı. E, bunları sadece belirtmiş olayım arkadaşlar. E, biz burada ayrıyeten X B kullanmış olsaydık hem X B çok pahalı olacak hem de bunun shield'ını almak gerekiyor. Arduino'nun üzerine koyduğunuz. E, burada bağlantılar hiç değişmiyor arkadaşlar. Sadece shield'i koyunca e, buradaki A sıfır, A bir, A iki, A üç e, analog inputlarına e, bu potansiyometrelerin e, orta bacaklarını bağlamış oluyoruz. Şöyle size e, kısaca bahsedecek olursam burada e, beyaz kablo şurada görebiliyorsanız e, bu şu kanal e, yukarı aşağı olan potansiyometre. E, aşağıdan bakıyorum. E, V R X giriş, e, çıkışı potansiyometrenin. V R Y çıkışı da arkadaşlar mavi kabloyla geliyor şuradan. İkinci kanal. E, ikinci kanal şu olmuş oluyor yani arkadaşlar. Bu arada şöyle bilin, bu birinci kanal. Birinci kanalın minimumu sıfır bu değeri. iki yüz elli beş bu değeri temsil etmesi lazım. Aynı şekilde ikinci kanalda sıfır en sol, iki yüz elli beş en sağ. Buraya devam edecek olursak ikinci joystick ve üçüncü ve dördüncü potansiyometre bunların içerisinde. E, bu üçüncü kanalı temsil ediyor. sıfır ve iki yüz elli beş en yüksek değeri. E, buraya sarı kabloyla, e, ve de yeşil kabloyla geldim.
E, V R X bu üçüncü kanala çıkışı. E, V R Y denilen çıkış arkadaşlar dördüncü kanal E sıfır iki yüz elli beş şeklinde. E, bu joysticklerin arkadaşlar en sağında S W switch e, çıkışları var. O da bunların üzerine şöyle tıklarsanız e, switch var, işte anahtar var üzerlerinde. Onu kullanmıyoruz şimdilik. Bağlantıları böyle kendiniz yapabilirsiniz. Siz de bu X P kullanmanıza gerek yok. Direkt olarak sabahki derste de anlattım. Direkt Arduino'nun A sıfır, A bir, A iki, A üç girişlerine e, gireceksiniz. Bunların çıkışlarını. E, ben burada pilden e, voltaj vereceğim az sonra. Siz direkt e, U S B'den, yani siz bu kartı çıkarttığınızda X P U S B'den hemen test edebilirsiniz programı. Bu hafta içinde bu N R F'leri e, keşfedip de anlamamızla beraber e, buradan devreye N R F'leri ekleyeceğiz. Kablosuz transfer edeceğiz. Bu kadar konuşma yeter. Evet arkadaşlar, github nokta com'da e, benim ismimi yazarsanız Takuroğlu, e, sabah bahsetmiştim. Şurada repository, repository'lere gelin. E, drone kanal sinyalleri arkadaşlar. Buradan e, Arduino dosyası ve drone dosyasını görebilirsiniz. Arduino dosyası sabahki e, dersteki kodun aynısı. E, dört kanalı arkadaşlar. Analog read'den okuduğumuz e, sıfır bin yirmi üç arasındaki değerleri, sıfır beş volt arasındaki değeri sıfır bin yirmi üçe map ediyor Arduino. Biz de onu sıfır iki yüz elli beşe map ediyoruz. Bu yüzden de zaten e, byte cinsinden kanalı tanımladık. Gördüğünüz gibi dört elemanlı bir array, bir dizi. Ardından H karakterini yolladıktan sonra kanalı arkadaşlar. Her bir e, kanaldan, buradaki e, kanallarımızdan veri geldikçe e, yolluyoruz karşı tarafa. Ardından da burada e, T değişkeni e, yirmi milisaniyede bir karşı tarafa yolluyoruz. E, isterseniz kodumuzu çalıştıralım. MATLAB tarafındaki koda sonra bakalım. Şu an arkadaşlar ben e, power'ı, gücü veriyorum. Şuradan e, şeye bağlayacağım. Müsaadenizle şöyle e, pilimizin input'una bağladım. Şu an şey çalıştı. E, lityum polimer bataryadan Arduino'ya güç verdim V in'den. Şu an e, sinyali yollamaya başladı. Kanal sinyallerini. Şunları mesela şu an yolluyor. İkinci X B, e, bizim de mesela iki tane N R F'imiz var arkadaşlar. yirmi dört L sıfır bir P A e, kablosuz modelimiz. Burada ikinci X B arkadaşlar. Bugün size sadece jenerik olarak gösteriyorum kablosuz haberleşmeyi. Buradan bilgisayarıma bağlıyorum. E, X B burada, ikinci X B. Bu receiver görevi görüyor. E, buradaki transmitter görevi görüyor şu an. Kodu koşturuyorum arkadaşlar. Buraya com yedi yaptım. Buraya e, eğer e, serial e, port list diye komut yazarsanız hangi port bağlanmışsa onu ekranda görebilirsiniz. Şu an arkadaşlar e, run diyorum ve de e, şu an sinyalleri alıyorum. Mesela işte birinci kanal, ikinci kanal, e, üçüncü kanal. Ekranda görebilirsiniz değişme, değişmeleri.
Gördüğünüz gibi böyle değişik değişik hareketler yapıyorum. on beş saniye boyunca e, kodda da göreceğiz. En son sağdaki e, kanal üç ve kanal dördü de biraz oynattım. Kodun sonunda arkadaşlar ben e, plot etme e, kısmını da eklemiştim. Gördüğünüz gibi yaptığımız hareketler kanal bir, kanal iki, kanal üç, kanal dört burada hepsi üst üste çizdirilmiş. Bu figür ikide ise ayrı ayrı e, kanalları görebilirsiniz. Burada kanal bir sinyali, kanal iki sinyali yazıyor. E, şunları simge durumuna getireyim. Kodun üzerinden hafifçe bir geçelim. Bu arada ben e, bu gücü çıkarttım. Dediğim gibi siz bu size Shield ve X B olmayacak. Direkt U S B'den bu e, sinyalleri şimdilik gözlemleyebilirsiniz. Bunları e, raporlarınıza dokümente edin. Çünkü N R F kısmı gelince N R F'in de e, genel bir şeyini anlatırsınız. Ne olduğunu, nasıl bir kablosuz modül olduğunu. Kodunu da eklersiniz. Böylece e, kablosuz haberleşme e, drone'da bizim e, kalbi, kalp, drone projesinin kalbi, esas beyni. Bu işi anlayınca zaten sadece P W M ve P P M sinyallerini oluşturmak kalıyor drone üzerinde. Arkadaşlar kodu sabahleyin açıklamıştım. Seri portu oluşturduktan sonra işte burada kanal e, bir tane vektör oluşturuyoruz. dört elemanlı. E, U int sekizden oluşuyor çünkü Arduino tarafında byte'a byte cinsinden e, veri cinsi byte'tı kanalın. sıfırdan iki yüz elli beşe map etmiştik. Burada da e, U int sekiz olarak alacağız. Unsigned integer sekiz bitlik demek. E, burada arkadaşlar tick komutuyla zamanı başlatıyordum. Ondan sonra H'yi aldıktan sonra paket numarasını arttırıyorum. Paket numarası burada i olarak tanımladım. Yanlarında yorumları görebilirsiniz. Bunların hepsi arkadaşlar kitapta var. E, şurada mesela girip potansiyel drone'a tıklayıp burada okuyabilirsiniz. Burada indireceksiniz zaten MATLAB'inize. E, bu arada bu kodu çalıştırabilmek için arkadaşlar e, MATLAB'inizin iki bin on dokuz B, iki bin yirmi A veya iki bin yirmi B olması lazım. iki bin dokuz A'dan A ve öncekilerde e, MATLAB'de serial port komutu daha farklı bir e, isimle yer alıyor. Bir arkadaşınız sıkıntı yaşadı. O yüzden ona önem gösterin. Eğer bana haber verin iki bin on dokuz A ve önceki ise size bu kodu tekrardan yazmam gerekecek. Evet arkadaşlar, e, paket alır almaz paket numarasını arttırıyoruz. Bakın ekranda buraya paket numaralarını bastım. Gördüğünüz gibi ekrana yazdırdık. Ardından e, zamanı arkadaşlar buraya bir indeks koydum. Paket numarası zaten bizim e, sıfırla başladı. Alır almaz birinci paket bir oldu. Zaman bir, zaman iki diye buraya bir e, dinamik indeks koydum ki burada RAM e, hafızaya yazsın. Bak gördüğünüz gibi burada zaman e, bir çarpı yedi yüz yirmi yedi. yedi yüz yirmi yedi tane e, zaman değerini e, bu ekrana basmış. yedi yüz yirmi yedi paket var. Arkadaşlar zaman aldıktan sonra kanal değerlerini alıyor. E, C eşittir birden n'ye kadar bir, iki, üç, dört. E, burada i de paket, e, yani zamanı hangi kanal, e, hangi zamandaki kanal değeri, kanal birin, kanal ikinin, kanal üçün, kanal dörtün şu şekilde read komutuyla okuyoruz. S e, seri port objesi. Oradan bir tane uint alıyoruz mesela. Uint sekiz, unsigned integer sekiz yani byte değeri. Onu gidiyoruz. İşte mesela kanal birde ise, kanal ikide ise, hangisinde ise onun gidip o andaki zaman değerini yazıyoruz. E, buradaki indeks anlaşılabilir bir şey. Fprintf komutlarıyla da arkadaşlar E, paket numarasını, kanal bir, kanal iki, kanal üç, kanal dört sinyallerini o andaki ve o andaki zamanı arkadaşlar. O andaki zamanı ve o anda e, bizim buffer'ımızda e, buffer ne demek? Bu e, X B receiver var. Değil mi? X B receiver bu. Bunun bir buffer'ı var. E, böyle byte'lar buradan geldikçe birikiyor bunun üzerine. Kaç byte o anda buffer'ın üzerinde, tamponun üzerinde var. E, onu yazdırdık. Çoğunlukla sıfır. Eğer bu buffer üzerindeki byte'lar arkadaşlar çok birikirse, okuyamazsak o zaman e, transferde gecikme olur. Hatta bazı veriler boşa gidebilir. O yüzden öylesine bastırdım. Şunu bastırmamız gerekmiyordu ama bilgi olsun. Bu s nokta numbytes available, yani S seri port objesinin bir özelliği bu. Bir field'i. E, orada bu değişken tutuluyor. MATLAB bizim için bunu çok güzel bir şekilde yazmış. Sonra da arkadaşlar zaman e, on beş saniye geçince stop time yukarıda on beş olarak e, tanımlanmıştı. Siz isterseniz yirmi, otuz yapın. E, kodu bitiriyor. Bitirdikten sonra da arkadaşlar şurada ben e, ayrı ayrı ve e, beraber bunları ekrana bastım. E, burada beraber bastım. Burada ayrı ayrı bastım. Burada legend'lara, e, legend komutuna, komutuyla şunları görselleştirdik. Şimdi arkadaşlar size şey göstereceğim. Bence burada her şey e, açık ortada. E, size raporlarınızda şöyle yapmanızı söylemiştim. Buradan mesela bir Word dosyası açalım. E, geldik. Boş bir belge açtık. E, ondan sonra şöyle küçültelim. Geliyoruz arkadaşlar. Şuradan mesela birinci figürü alacağız şöyle. Copy figure dedim. Gördünüz mü? E, ondan sonra geldim buraya. E, isterseniz sağ klikle yapıştır deyin. Şöyle e, yapıştır var mı burada? Ben burada yapıştırma şekli yani direkt yapıştır diyorsunuz. Şunu şöyle ortalayın. Ondan sonra da gelin buraya. İşte gelin deyin, ne diyeyim, ne diyorsunuz siz? E, şekil e, şekil bir işte e, kanal sinyalleri. Veya işte siz açıklayın drone'la ne sinyalleri bunlar. Hemen ardından mesela gelin böyle MATLAB'de. Arkadaşlar şu ikinci sinyali alın buradan. Copy figure deyin. Word'e gidin arkadaşlar. Bunu da koyun buraya. Ondan sonra gelin deyin buraya. E, şekil iki işte e, ayrı kanal sinyalleri. Ne anlıyorsanız. Ben şurada kabaca öylesine yazdım. Siz bunları daha güzel bir şekilde yazın. Bunlar mesela çok yüksek kalite arkadaşlar. E, çünkü MATLAB'den direkt olarak e, e, copy figure dedik. Yani şu opsiyonu kullandık. Gittik buraya. E, copy figure opsiyonunu kullandık. Oradan figürü kopyalamış olduk. Arkadaşlar e, benim diyeceğim şeyler bunlar. E, sizler de inşallah e, gerekli malzemelere sahipsiniz. E, siz de e, şu Arduino Shield'i X B'yi koymayacaksınız. Direkt olarak sadece e, burada bağlantıları yaparken e, <clears throat> Switch bir ve Switch ikinin birinci bacağı e, G N D yazıyor. Siz de görürsünüz. Breadboard'a koyduğunuzda onları birbirine kısa devre yapın. Yani jumper'la bağlayın. Sonra bir tanesinden Arduino'nun ground'una bağlantı yapın.
İkinci bacakları beş volt yazıyor arkadaşlar. Onları gene birbirine kısa devre yapın. Ve ondan sonra bir tanesinden gidin Arduino'nun beş voltuna e, bağlantı yapın. Ondan sonra e, birinci ve ikinci joysticklerde e, üçüncü ve dördüncü bacaklar V R X, V R Y diye geçiyor. Bunları sırasıyla e, A sıfır, A bir, A iki, A üçe bağlarsanız benim yapmış olduğum bu şeyi siz de kendi bilgisayarlarınızda, evlerinizde yapabilirsiniz. İnşallah bu hafta içi e, N R F'leri çözmemizle beraber e, kablosuz olarak drone sinyallerini e, bilgisayar tarafına aktarmış olacağız. Ve artık e, MATLAB'de daha fazla görselleştirme yapmayacağız. Direkt olarak bulduğumuz e, simülasyon programında e, drone'umuzu böyle e, uçuruyor olacağız. Ek olarak arkadaşlar bir de bu board'umuzun üzerine e, inşallah şey yapacağız. E, bir tane M P altmış elli e, şurada görüldüğü üzere e, hareket sensörü koyduğumuzda o verileri de Arduino'ya okuyor olacağız. Arduino'nun üzerinde açıları bulacağız. E, mesela burada switch'e bastığımızda diyelim. E, burada bir ekstradan bir switch de koyabiliriz veya bu switch'e bastığımızda mesela şu an şöyle basıyoruz değil mi? Şunu daha güzel bir şekilde monte ederiz. E, birinci ve ikinci kanallar arkadaşlar hala e, yani yukarı aşağı drone'un yukarı aşağı gitmesi ve işte etrafında spin atması bize bağlı olacak. Ama biz switch'e bastığımız zaman e, sağa sola gitme ve ileri geri gitme, yani roll ve pitch hareketleri deniyor buna e, bir drone için. Artık şey e, o hareket sensöründen gelen açılardan açılara göre olacak. O yüzden e, bastığımızda e, sağa sola ve ileri geri kontrollerini e, board'un üzerinden yapacağız inşallah. Takipte kalın. Şimdilik bu anlattıklarımı e, kendi bilgisayarlarınızda yapıp raporlarınızda doküment ederseniz ve böyle büyük bir mesafe elde etmiş olacağız inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar.